Aynen. Oraya aynı şeyi.
Şahin Usta varmış burada ya.
Şahin Usta var da burada yok.
Nalbur işiyle uğraşıyorum. Daha sonra ihtiyacım oldu. Bir elektrikli bisiklet aldım. Tabii ki bunun parçaları kırıldı falan derken tamir ettim. Sonra dedim bunu biraz değiştirebilirim ihtiyaçtan dolayı. Mesela malzeme falan koymak için. Biraz bazı aksamlarını değiştirdim. Derken eski parçalardan bir bisiklet yapmaya karar verdim. Arkadaşlar da yardımcı oldular sağ olsunlar. Parçalarını çok basit geldi bana. Metal üzerine çalışmak istedim. Daha sonra kendim özgün bir şeyler yapmak istedim. Hobi amaçlı böyle bir şeyler yapabilir miyim diye arkadaşıma danıştım. Arkadaşım da sağ olsun yardımcı oldu. Arkadaşım aynı zamanda demir doğrama işi yapıyor. Çoğu parçaları oradan temin ettim. Kaynağını falan da onlar yardımcı oldular. Kendimize böyle basit ama özgün, sağlam bir şey yaptık. İlk önce dediler ya sen ne yapıyorsun? Sen bunu yapamazsın. Bu ne? Böyle bir şey olamaz. İşte bunu götür hurdaya ver, çöpe at dediler. Biz de uğraştık. İlk önce dedi, bir iki uğraştık. Sonradan yapabildik yani. Daha sonra biz motorumuzu yaptık. Piyasada Ki motorlardan farklı olduğu göründü. Herkes şaşırdı. Bu nasıl bir motor falan. Bayağı tepki gösterdiler. Sonra alıştılar tabii. Daha sonra bize de yap, bize de yap işte diye talepler oldu yani. Toptancı arkadaşlar geldi. Dükkanda gördüler benim motoru, beğendiler. İlginç geldi onlara, ilginç bir motor olduğunu söylediler. Daha pratik, istediler yani. Ben bu istek üzerine 7-8 tane daha yaptım. Ve şu anda kimisini kurye olarak kullanıyorlar. Lokantada. Biz ilk önce amatörce başladık. Böyle hobi amaçlı başladım. Amacım ileride bunu biraz daha güzel yapıp daha fazla milletin hizmetine sunmak. İlk önce ben iki tekerlekli yaptım. Daha sonra üç tekerlekli de yapmaya başladım. Yaşlı insanlar talep ediyor, yani istiyorlar. Şu anda da çocuklar da istiyor. Onları da unutmamak lazım. Onlara da ayakta sürülen scooter tipi motor yapmak istiyorum. Bunun şarjı normal elektrik evde normal fişe takarak şarj edebilir. Normal diğer motorlarda olan her şey bu motorda da tabii ki olması lazım. Sinyal, far, her şey var yani. Bunun özelliği basit olması, bisiklete yakın olması ve hafif olması. Piyasada satılan motorlar çok ağır. Ben elimden geldiğince sade ve sağlam yapmak istiyorum. Onun üzerinde motor yaptım ve bir fiil piyasada şu anda herkes kullanıyor, memnunlar da.
Şimdi aynı.
Ben buraya bu nalbur dükkanında çalışmaya ilk başladığımda bu motosikleti gördüm. Biraz mağazada satılan elektrikli motosikletlere benziyordu. Daha sonra baktığımda bir el işçiliği olduğunu fark ettim. Kaynak izleri falan. Daha sonra düşündüm işte hepsinde bir ölçü var, ince bir işçilik var. Ondan sonra ufaktan tamirine falan patron yapıyorken ben de inceleme şansı buldum motosikleti.
Yani güzel bir sistem var içinde. Beyin falan yerinde. Bence son derece güvenlikli bir bisiklet. Yani aynası falan olduktan sonra. Diğer bisikletlerde aküler biraz dengesiz yerleştirildiğinden dolayı motosiklet dengesiz oluyor. Hafif yan yatmalarda düşme şansınız falan riskiniz yüksek oluyor. Bu motosiklette özellikle ağırlık merkezi altta olduğu için daha dengeli oluyor, daha manevralı oluyor, daha rahat bir sürüş zevki sunuyor insana.